Bakan Nabi Avcı'nın açıklamaları böyleydi. Peki eğitimciler S B S ve dershanelerin kaldırılacak olmasını nasıl değerlendiriyor? Yanıtı haberimizde.
Dershane sosyal adaletsizliği falan ortadan kaldıran bir kurum değil. Hiç kimse gitmese dershaneye, özel ders almasa korelasyon çok değişmez. Kazanıp kazanmama oranlarında çok büyük değişiklik olmaz. Onun içindir ki dershanenin kaldırılma sürecini ortaya koymamız lazım.
Türk Eğitim Derneği Başkanı Selçuk Pehlivanoğlu, dershanelerin kaldırılacak olmasını olumlu bulduğunu söyledi. Ancak bazı uyarıları da var.
Ben birden kalkacağına inanmıyorum ama dershanenin gereğinin süratle ortadan kaldırılması ve Türkiye'nin maddi, psikolojik ve sosyolojik olarak bu baskıdan çıkarılması gerektiğine inanıyorum.
Bakan Nabi Avcı yaptığı açıklamada velilere de seslenmiş, dershaneler konusunda fazla acele etmeyin demişti.
Lise sondaki ve hatta lise üçteki ailelerin evlerindeki kargaşayı ve endişeyi hissedebiliyorum. Sıralama sınavının Türkiye'ye getirdiği maliyeti ve bunun sonucu olan dershane sisteminin Türkiye için ne büyük bir sıkıntı olduğunu defalarca söylüyoruz ve bununla savaşıyoruz.
Pehlivanoğlu'na göre S B S yerine de sıralama sınavı değil, adil bir ölçme sınavı uygulanmalı.
Siz şimdi bir ölçme sınavı yaparsanız, bu ölçme sınavında sonucunu açıklamazsanız, Sayın Bakanımız bugün onu da söylemedi. O zaman zaten okul, okulda not şişirmenin önüne geçmiş olursunuz. Ama sadece o sınavla üst kademeye geçişi yapmamak gerekir. O zaman öğretmenimize ve okulumuza güvensizlik had safhaya gelir. Zaten o zaman notlar şişirilmeyecekse bunu gerçek miktarda ölçebileceksiniz. Yani okul bazlı bir çözümlemeye gitmemiz lazım.